Sevgili Tolga Hocam, öncelikle doğum gününü kutluyorum. Senin ve biricik kızın Melis'i öpüyorum, yiyorum onu. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Ben çok mutluyum sizlerle birlikte olduğum için. Bir ömür boyu sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum sana, Özge'ye ve Melis'e. İnşallah aile sayınızda artış olur kısa zamanda. Hoşçakalın.
Bana ilkokul öğretmenimi sorsalar ben oturur size anlatırım. Bu eğitim hayatında bana en çok şey katan sizsiniz öğretmenim. Dilerim ki yeni yaşınız sizin için en güzeli olur. Hayat neşeniz hiç eksik olmasın. Melis bebeği de unutmamak lazım. Onun da doğum günü kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Dilek, bestem hazır mı?
Hazır. Tolga Tolga ellere da Tolga düştü Özge'ye, Tolga düştü Özge'ye. Kurban olurum Tolga, baba diyen Melis'e, baba diyen Melis'e. Hocam doğumunuz kutlu olsun, sizi çok seviyoruz. Hayatımda tanıdığım en iyi insan, en iyi öğretmen, en iyi dost ve en iyi abi oldunuz. Her şey için teşekkürler. Ailenize sonsuz mutluluklar. Kahkahalar hiçbir zaman yaşadığınız yerden eksik olmasın. Sevgiyle kalın.
Hocam gülümsemenizdeki o ses umarım hayatınız boyunca dudaklarınızdan çıkmaya devam eder. Melis'i öpüyorum. İyi ki doğdunuz.
Öğretmenim, enerjiniz baharın insanlara verdiği coşku kadar dolu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Melis'in yumuk ellerinden öpüyorum.
Oğlum, Tolga. Of sus be, burada ben konuşacağım.
Dur daha ya.
Oğlum, duydum ki doğum gününmüş yavrum. Doğum günün kutlu olsun. Daha nice yıllara. Seni çok seviyoruz.
Kutlu olsun Tolga, mutlu olsun benim canım hocam. Doğum günün kutlu olsun Tolga. Kulüpteyim her zaman hocam. Minareden atlarım, doğum gününüzü kutlarım sayın hocam, saygılar.
Hocam iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Sizi tanıdığımız için çok şanslıyız. Mutlu yıllar hocam.
Tolga hocam biz seninle eğlendik. Hem eğlendik hem öğrendik. Biz sizi çok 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 sevdik. Çeyizle doldu ceplerimiz. Bazen neşe, bazen keder. Sizinle olmak bize yeter. Acı günler, mutlu günler. Tolga hocam sizinle güzel.
Hocam sırf bu videoyu çekmek için hasta oldum. İyi ki doğdunuz hocam. Sizi çok seviyoruz. Kulüp olarak, kendi şahsım olarak daha çok seviyorum sizi. Ama Özgür Hoca'yı daha çok seviyorum. Yarın staja gitmesem olur mu?
Merhaba Tolga Hocam. Bugün bize emeğiniz çok büyük. Benim için iyi bir model oldunuz. Mutlu yıllar size ve çocuğunuza.
İyi ki doğdun hocam, iyi ki doğdun hocam, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Sevdiklerinizle, ailenizle nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar hocam. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Hocam iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Hayatım boyunca kendimi ve öğrencilerimi hep daha ileriye götürmeyi sizden öğrendim. Sizi çok seviyoruz, bizi bırakmayın, hoşçakalın.
Doğum gününüz kutlu olsun Tolga Hocam. Melis Bebek'le birlikte nice mutlu seneler diliyoruz. Sizi çok seviyoruz.
İyi ki doğdunuz hocam. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanıdık. Mutlu yıllar hocam.
Doyulur mu, doyulur mu? Tolga'ya doyulur mu? Tolga'ya doyanlar hakkın kulu sayılır mı? Ah doyulur mu, doyulur mu? Tolga'ya doyulur mu? Tolga'ya doyanlar hakkın kulu sayılır mı? Hocam sevgiler, mutlu yıllar.
Ben çok konuşmamak için böyle bir yöntem seçtim. Tolga Hocam, iyi ki doğmuşsunuz. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Çok şey öğrendim sizden, çok şey kattınız. Size kızınızla birlikte, eşinizle birlikte ve nice nice şeyler öğreteceğiniz öğrencilerinizle çok güzel yaşlar, çok güzel yıllar diliyorum. Selam ve sevgiyle.
Doğum gününüz kutlu olsun hocam. Bizim için hocadan fazlası olduğunuzu biliyorsunuz. Bence kendinizi alkışlayın. İyi ki varsınız.
Merhaba Tolga Hocam, ben de bu mutlu gününüzde sizinle ilgili fikirlerimi paylaşmak istedim. Özellikle okula geldiğiniz günden beri bize pozitif enerji yaydınız. Gerek bölümümüz gerekse fakültemize çok şeyler kazandırdınız. Derslerinizde bize deneyim ve tecrübelerinizi sundunuz. Bize çok değerli bilgiler kazandırdınız. Örneğin kendimden bahsedersem bir derdim olduğunda sizin yanınıza gittim.
Sizinle paylaştım ve bunda bana elinizden geldiğince çok yardımcı oldunuz. 2012 yılında bize mezuniyetimizde çok yardımcı oldunuz ve bunun için çok ben de teşekkürlerimi sunuyorum size. Ve şuna eminim ki ileride zamanla gösterir bilinmez ama hayatımda en fazla en görüşeceğim hocalar arasında ilk sıralardasınız. Bir derdim olduğunda veya bir konu için fikrini alacağım hocalar arasındasınız. Bundan şüphem yok. Bu mutlu, ben en son kulübe gelirsek onu belirtmedim. Kulüpte belirteyim. Kulübe çok şeyler kattınız. Bir aile ortamının oluşmasını sağladınız kulüpte. Kulüpte çok iyi işler yapılmasını sağladınız. Çok iyi yerlere gelmişse kulüp, bu sizde baş... Söyleyemiyorum ya. Allah Allah.
Tamam, devam et, devam et, devam et.
Devam edeyim o zaman. <laughs>
Çekim kaç belli değil.
Bu başroller arasında siz de ilk sıralardaydınız kulübün bir yerlere gelmesinde. Ve toparlamam gerekirse doğum gününüzü kutlar. Size bundan sonraki kalan hayatınızda Özgür Hoca ve Melis Bebek'le birlikte mutlu ve sağlıklı yıllar dilerim. Eminim inşallah o yüzünüzdeki güzel tebessüm hiç eksik olmaz. Sağlıcakla kalın. Ve küçük bir teşekkürüm var. Bu video gösterisi fikri için Mediha ve Dilek'e teşekkürlerimi iletiyorum ve katılımın olan herkese teşekkürler. Bu kadar.
Nasıl bir kaydı kapatılıyor bu?
<laughs>
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem oy acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu.
Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Tolga Hocam, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 3 yıllık üniversite yaşamımda ilk defa bana sarılarak beni öpen tek hocasınız. Bunu unutmayacağım. Bunu bilmenizi isterim. Arkadaşlarım böyle güzel bir düşüncelerini benimle paylaştılar. Ben de ortak olmak istedim. Diyeceğim şu ki gülmek sizin için bir tutkudur. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer olur da bir gün ağlarsanız ise bu mutluluktan olsun. İyi ki doğdunuz. Mutlu ve nice sağlıklı yıllara.
Hocam öncelikle merhabalar. Doğum gününüzü en içten dileklerimle kutlar ve ailenizle mutlu ve huzur dolu bir gelecek dilerim. Şu an Meliha derse geç kaldığı için videoyu kısa kesmek zorundayız. O yüzden şimdilik bu kadar. Kapat.
Bugünün bizim için anlam ve önemi çok büyük. Bu arada iyi akşamlar Tolga Hocam. Bugün bizim ve sizin için önemli bir gün olduğunu düşünüyoruz. Bizim için sizin doğum gününüz, sizin için de daha önemlisi Melis'in doğum günü. İkiniz de iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Ben bize kattıklarınızdan bahsetmek istiyorum biraz. Bundan 3 yıl önce geldiniz buraya. 3 yılda bize çok şey kattınız ve sadece bize de katmadınız. Bulunduğunuz çevrenin tamamına kattınız. Bir öğretmen sıfatına yakışabilecek ne varsa sizde olduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden iyi ki sizi tanıdık, iyi ki sizi tanıyacak olan daha nesiller var. Çok şanslılar. O yüzden iyi ki doğdunuz. Keşke daha önce doğsaymışsınız diyorum. Ve Melis Bebeğe de tabii ki mutlu yıllar diliyoruz. O da çok şanslı, size sahip. Biz de çok şanslıyız, sizlere sahibiz. İyi mutlu yıllar.
Sizin de cafcafları. Aa bak çok güzel burası. Ama sen de gel bana bak nasıl. Orada durayım mı?
Tamam, çok güzel o. Evet, burası. Bir dakika. Bir çalışayım.
Çalış, çalış. Hava nasıl oralarda, üşüyor musun? Üşüyor musun Meden? Hadi.
Oğlum, Tolga, Of, sus be, burada ben konuşacağım.
Görünmedin ama ya, görünmedin. Sadece bacağın görünüyor.
İyi de bir şey diyeceğim, kamerayı alsana bana. Abi
Hayır, oradayım çünkü orada söz söylüyor. Sen de otur. Sen de bak, sen ne yapacaksın biliyor musun? Normal otlarla falan bir şeyle uğraşıyormuş gibi yapacaksın. Ya bak, muhaliflik yapma şimdi. Otur bir otur. Otur Meltem'in yanına, tamam mı? Sen oturuyorsun. Ha, normal otla bir şeyle uğraşıyorsun. Öyle sonra dalmış gibi olsun, tamam mı? Çünkü
Tersi çıkar her zaman. Seviyor seni.
Vallahi heyecanlı. Unuttum ne diyeceğimi de.
Kız niye unuttun? Şarkılar seni sonra.
Ne diyeceğim?
Merhaba, merhaba sevgili Tolga Hoca. Öncelikle doğum gününüzü en içten dileklerimle kutlar. Sağlık.
Var ya. Oo, çok etkili bir manzara bak.
Dedim ya.
Sesim duyulacak mı?
Bağıracak.
Hocam, duydum ki bugün doğum gününüzmüş.